Hadi bakalım arkadaşlarımıza bugün yüzme stillerini gösteriyoruz.
Evet.
İlk yüzmemiz, evet, köpek yüzüşünü
Köpek yüzüşü.
Evet, onu Banu Alya yüzdü.
biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın Banu Alya yüzüyor. İşte bakın elleri ve ayakları sürekli hareket ettiriyor.
Ellerini dışarı çıkarmıyor.
Kafa yukarıda ve aynı köpek gibi yüzüyor şu anda. Aferin Banu Alya, çok güzel bir şekilde gösterdin arkadaşlarımıza.
Anne şimdi hayır hayır alttan yüzeceğim.
Şimdi profesyonel yüzecek Bahar'da.
Aa, denizin altından yüzecekmiş.
Deniz dipten. Hadi ben de yardım edeyim o zaman.
Hayır hayır.
Tamam hadi.
Ben de yüzerim.
Bahar bana doğru gel, arkadaşlarımız da görsün nasıl yüzdüğünü.
Bir, iki, üç. Oo, ben de yardım edeyim biraz.
Wow. Aa, ama yüzemedin anneciğim, olmadı.
Ya anne baba baba bitti ya.
Gökhan niye karışıyorsun?
<laughs>
Burada yüzme stillerini gösteriyoruz.
Ya bir daha. Bir daha.
Bir daha, bir daha.
Hadi bir daha göster, arkadaşlarımız görsün.
Tamam hadi.
Ben geldim yüzerim.
Hadi bir, iki, üç.
Ben dokunmuyorum.
Arkadaşlar suyun altından Bahar aa, geliyor bayağı da. Geldi valla, geldi işte. Aferin sana. Suyun altından arkadaşlar ağzımızı, burnumuzu, gözümüzü kapatıp böyle kollarımızı hareket ettiriyoruz değil mi?
Ama nefes alamıyoruz.
Şimdi, şimdi Banu Alya ters yatarak yüzmede geliyor.
Olsun anneciğim, nefes alınmaz. Hadi Banu Alya gel bakalım, seni bekliyorum.
Ellerini aç. Ha, geliyor.
Arkadaşlar yatarak yüzüyor Banu Alya. Aferin sana. Bayağı da iyisin yani. Tebrik ediyorum.
Anne ben elimi sıçratmadan geleceğim.
Tamam, arkadaşlarımıza soralım. Arkadaşlar siz bu yüzme şekillerinden hangisiyle yüzüyorsunuz denizde?
Bu, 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 bu.
Gösterin lütfen. Bahar da son yüzme şeklini göstersin. Göster bakalım anneciğim. Vav, iki dakikada geldi yanıma saniyelerle ya. Aferin sana.